Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Velhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn ve ba'd. Kıymetli kardeşler, yeni bir sarf dersine daha hoş geldiniz. Bu bölümde de bina kitabını incelemeye, irdelemeye devam ediyoruz. Bina kitabı otuz beş baptan ibarettir dedik. İlk altı tanesi sülasi mücerrettir, yalın üçlü olan fiillerdir dedik. Birinci, birincisi yani birinci babı feale yef'uludur dedik. Mevzunu nasara yansurudur dedik. Alametlerini konuştuk, binasını konuştuk. Lazımın ve müteaddinin ne olduğunu uzun uzadıya konuştuk. Bu nasaradır yani bizim bildiğimiz nasara birinci baptan gelir zaten. Nasara yansuru neden anlıyor? Çünkü feale yef'ulu vezne uyuyor. Feale ve yef'ulu vezne uyan bütün fiiller birinci baptan gelir diyoruz. Peki bu fiilleri nereden bulacağız? Tabii ki sözlüğe bakarak bulunabilir kıymetli kardeşler. Birinci babımızın vezni feale yef'ulu. Mevzunu ona uyan bir tane fiil. Mesela nasara yansuru. Emsileden beri hep aynı şeyi işliyoruz zaten. Dolayısıyla bunu da buraya getirmek çok da münasip olur. Yani demek ki nasara yansuru birinci baptan geliyormuş. Alameti neydi? Aynen fiilin fiili mazide fethalanmış, fiili muzaride ise zammelenmiş olmasıdır. Peki binası ne içindi? Yapılış manası. Çoğu kere müteaddi, bazen de lazım içindi. Peki yani birinci baptan hem müteaddi fiiller gelebiliyor, hem de lazım fiiller gelebiliyor. Peki müteaddi mesela Nasara Zeydun Amran değil mi? Zeyd Amr'a yardım etti. Lazıma mesela ise Harace Zeydun. Harace de birinci baptan gelir ancak müteaddi değildir, lazımdır. Harace Zeydun, Zeyd çıktı. Emsile-i muhtelifi burada görüyorsunuz. Nasara yensuru, nasran nasirun, mensurun, lem yensur, lemma yensur, ma yensur, la yensur, len yensur, li yensur, la yensur, unsur, la tensur, mensarun, minsarun, nasratan, nisratan, nusayrun, nasriyun, nassarun, ensaru, ma ensarehu ve ensir bihi. Bu bizim emsile-i muhtelifemiz zaten birinci baptan olduğu için aynı buraya da almışız. Bunları uzun uzadıya konuşmuştuk kıymetli kardeşler. İkinci baba gelecek olursak şimdi artık konular biraz biraz değişmeye başlıyor. Veznimiz ne ikinci bapta? Faale yef'ilu. Artık yef'ulu yok. O bitti. Paydos. Artık faale yef'ilu var. Peki buna uyan bir tane fiil bulalım. Mevzunuhu darabe yedribu. Darabe yedrubu olmaz. Yedribu. Peki bunun alameti nedir? Ben bunu nereden tanıyacağım? Aynen fiilinin fiili mazide fethalanmış, tamam. Muzaride ise kesralanmış olmasıdır. Darabe yadribu. Peki binası ne içindir? Çoğu kere müteaddi, bazen de lazım içindir. Demek ki ikinci baptan da müteaddi ve lazım fiiller geliyor kıymetli kardeşlerim. Müteaddiye misal darabe zeydun amran, Zeyd amra vurdu. Lazıma misal ise celese zeydun, Zeyd oturdu. Lazımdır, oturdu, kendi başına yaptı gitti. Peki.
Darabenin emsile muhtelifesini görelim. Aynı Nasara gibi ama tabii ki harekeler biraz değişik olacak. Darabe vurdu, dövdü. Yadribu dövüyor. Darben dövmek. Daribun dövücü. Madrubun dövülen. Lem yadrib. Bakın lem yadrub değil. Lem yadrib dövmedi. Lemme yadrib dövmedi. Manalar aynı. Yani cehdi mustagrak, cehdi mutlak hep manalar aynı yani. Henüz dövmedi. Ma yadribu dövmüyor. La yadribu dövmeyecek. Len yadribe asla dövmeyecek. Li yadrib dövsün. La yadrib dövmesin. İdrib döv. Udrup değil. Dikkat edin. İdrib. Döv. La tadrib dövme. Madribun ismi zaman ve ismi mekan. E, madrabun da mastar mimisi. Neden? Çünkü ayneli fethalı geldiğinde, e, ayneli kesralı geldiğinden dolayı mastarı ne gelir demiştik? Mastar mimisi mef'al kalıbından, ismi zaman ismi mekan ise mef'il kalıbından gelir. Yani madrib ismi zaman ismi mekan, dövme zamanı ve dövme mekanı. Madrab ise mastar mimi dövmek. Midrabın dövme aleti. Bu farazi olabilir. Midrab diye bir kelime. Ha, mızrap var. Doğru doğru. Mızrap diyoruz biz buna Türkçe'de. Ee, Allah muhafaza sazlı çalgılarda, aletlerde kullanılan böyle teli tıngır tıngır tıngırtmak için işte ona mızrap deniyor. İsmi alettir. Buradan türemiştir. Darbeten bir kere dövmek, dırbeten bir nevi dövmek, dureybün az bir dövmek, döv, dövmekçik de bazıları öyle tercüme ediyor. Tabii yanlış bir te- tercümedir bu. Darbiyun dövmeye mensup, dövmeye ait. Darbi. Darrabun e, çok döven. Mübalağalı ismi fail. Edrabu ek, ekberu gibi düşünün bunu. İsmi tafdil en çok döven. Ma edrebehu edrib bihi ise ne acayip dövdü. Elbette bunların da kendi içinde çekimleri var. Değil mi? Daraba daraba darabu darabat darabata darabne darabta darabtuma darabtum darabtı darabtuma darabtunna darabtu darabna. Yadribu yadribu yad, yadribu. Yadribani yadribune tedribu tedribani yadribne gibi çekimleri devam ediyor. Bir an unuttum ben de kıymetli kardeşler. Evet mesela daribun, daribani, dar, daribune ve darabetun ve, ve, ve darrabun ve darrabun gibi herhalde çekimleri olacaktı. Efendim, medrubun, medruban, medrubune, medrubetun, medrubetani, e, medrubatun gibi bu alt çekimlerini muhakkak yapalım kıymetli kardeşler. İkinci bapta bu şekilde. Darabe yadribu, darabe yadribu. Diğeri e, nasara yansuru. Bu darabe yadribu. Bakın bina kitabı okuyarak ne öğreniyoruz arkadaşlar? Fiilleri tanımayı öğreniyoruz. Artık siz hareketsiz bir metinde yadribu'yu gördüğünüz zaman buna yadrabu veyahut da yadrubu demeyeceksiniz. Hareketsiz okuyabilmek için bu dersleri alıyoruz zaten. Direkt yadribu'yu yapıştıracaksınız Allah'ın izniyle.
Alıştırma verilmiş burada. Bu dabete, dabeta daha doğrusu ve yadbitu fiili ni size bırakıyorum. Aynı emsile-i muhtelife gibi zaten. E, telaffuzda biraz zorlanacağımı düşündüğüm için e, ben sizinle celeseyi yapayım. Ondan sonra diğerlerini size bırakacağım kıymetli kardeşler. Culusen gelmiş mastar gayri mimisi. Demek ki celsen gelmemiş. Culusen oturmak. Celese oturdu. Yeclisu oturuyor. Culusen oturmak değil mi? Calis oturan kimse. Meclusun oturulan demektir. Lem yeclis oturmadı. Lemma yeclis henüz oturmadı. Ma yeclisu oturmuyor. La yeclisu oturmayacak. Len yeclise asla oturmayacak. Li yeclis otursun. La yeclis oturmasın. Daha iclis otur demektir. La teclis la teclis oturma. Efendim meclisun ismi zaman, ismi mekan, yani oturma zamanı, oturma mekanı gibi. Bir de meclesun var. Efendim oturmak demek mastar mimi. Bir de micles, yani oturma aleti gibi bir şey olabilir. Bugün micles diye bir kelime var mı bilmiyorum tabii. E, celseten bir defa oturmak. Celse diyoruz ya, oturum yani. Cilseten bir şekilde oturmak. Cüleysun az bir oturuş. Cülusiyun efendim oturmaya mensup. Cellasun çok fazla oturan. Eclesu en çok oturan. Ma eclesehu ve eclis bihi ise ne acayip oturdu demektir. Burada bir misal verilmiş. Yeclisul muallimu alel kursi. Yeclisu oturuyor. Kim oturuyor? El muallimu öğretmen, muallim oturuyor. Bakın sonunu dammeli okuduk. Neyin üzerine? Alel kürsi, öğretmen sandalyeye oturuyor. Evet. Nezele yenzilu'yu size bırakıyorum. Ve dabete yadbitu'yu da size bıraktım tabii ki. Sabera yasbiru var burada. Bu da demek ki ikinci baptan gelen bir fiilmiş. Sabera yasbiru sabran, sabirun, mesburun gibi. Sabir. Evet, sabur da gelebilir. Allahu alem. Peki. Buraları size bırakıyorum kıymetli kardeşler. Biz üçüncü baba geçelim. İkinci bab bu şekildeydi. Faale yef'alu kalıbından gelir. Çoğu kere müteaddi, bazen lazım içindir. Müteaddiye misal darabe zeydun amran. Lazıma misal celese zeydun, Zeyd oturdu. Üçüncü baba bakacak olursak.
Faale yef'alu. Bunun vezni bu. Deminki neydi? Faale yef'alu idi. Birincisi neydi? Faale yef'ulu idi. Bu da faale yef'alu. Peki bunun mevzunu nedir? Mesela buna uyan bir tane kelime, bir fiil. Fetaha yeftahu. Açtı, açıyor manalarına gelir. Peki bunun alameti ne içindir? Aynel fiilinin fiil mazide ve muzaride fethalanmış olması ile beraber aynel fiili veya lamel fiilinde boğaz harflerinden bir harf bulunması şarttır. Fakat bu boğaz harflerinden bulunan her fiil üçüncü baptan gelecek diye bir kaide de yoktur. Şimdi öncelikle veznin harekelerine bakıyoruz. Veznin harekeleri tamamsa bir de boğaz harflerine bakıyoruz. Faale yef'alu. Fetaha yeftahu. Tamam mı? Aynel fiili mazide ve muzaride fethalı gelmiş mi? Gelmiş. Ha, ilaveten diyor. E, aynel veya lamel fiil aynel veya lamel fiil boğaz harflerinden bir harf olacak. Elif, H, gayn, ayn, h ve h harfleri. Peki fetahaya bakalım. Evet, lamel fiili boğaz harfi gelmiş. Çok güzel. Olay bitmiştir. Ama bir kelimede, bir fiilde boğaz harfi var diye illa da üçüncü baptan gelecek diye bir şey yok. Beyt. Nerede gördüm üçüncü bab? Bil ki vardır huruful halk. Nerede gördüm hurufu, huruful halk? Belki vardır üçüncü bab demişiz. Ne demek istiyor yani? Üçüncü babsa muhakkak e, boğaz harflerinden bir harf gelir. Ancak boğaz harfleri var diye de illa üçüncü babtan olacak diye bir kaide de yoktur. Peki binası ne içindir bunun? Çoğu kere müteaddi, bazen de lazım içindir. Müteaddiye misale bakalım. Fetaha açtı. Kim açtı? Zeydün, Zeyd açtı. Neyi açtı? Elbabe. Zeyd kapıyı açtı. Açma fiili kapıya geçmiş mi? Evet, o halde müteaddidir. Lazıma misal zehebe Zeydün. Zeyd gitti. Bakın ayneli boğaz harfi gelmiş. Zehebe. Zehebe yezhebu. Zaten fiilin vezninde uyuyor. Zeyd gitti. Lazımdır. Gitti. Tek başına gitti yani. Kimseyle bir işi yok. Peki üçüncü babın emsile-i muhtelifesine bakacak olursak. Fetaha açtı. Yeftahu açıyor. Fethan açmak. Fatihun açıcı. Fatih Sultan Mehmet diyoruz ya, bu işte açan, fetheden anlamında. Meftuhun açılmış. Lem yeftah açmadı. Lemma yeftah henüz açmadı. Ma yeftahu açmıyor. La yeftahu açmayacak. Len yeftaha asla açmayacak. Li yeftah açsın. La teftah la yeftah açmasın. İftah aç. La teftah açma. İftah aç. La teftah açma. Meftahun ismi zaman, ismi mekan, mastar mimi. Açmak.
Miftah veyahut da miftah diye gelir. Açma aleti yani anahtar, miftah. Fethaten bir kere açmak, fithaten efendim bir çeşit açmak, füteyhun az bir açış, fethiyyun açmaya mensup, fettahun çok fazla açan, fettah. Eftahu en çok açan, ma eftahahu ve eftah bihi ise ne acayip açtı demektir. Kıymetli kardeşlerim. İşte üçüncü babın emsile-i muhtelifesi. Elbette kendi altlarında yine emsile-i muttarideleri var. Onların çekimini yapmayı asla ihmal etmeyin. Medaha'yı yapalım beraber. Medaha övdü değil mi? Bakın ikinci bab, üçüncü babtan gelmiş. Yemdahu. Aynı zamanda lamel fiili de boğaz harflerinden bir harf. Medaha övdü. Yemdahu övüyor. Medhan övmek. Madihun övücü. Mevduhun gelir. Dolayısıyla yok. Memduhun gelir. Memduh yani övülen. Memduh zaten isimlerde kullanılıyor. Lem yemdah övmedi. Lemme yemdah henüz övmedi. Ma yemdahu övmüyor. La yemdahu övmeyecek. Len yemdaha asla övmeyecek. Li yemdah övsün. La yemdah övmesin. İmdah öv. La temdah övme. Memdahun övmek. İsmi zaman ismi mekan mastar mimi. Mimdahun övme aleti. Farazi tabii bu. Ee, medhaten bir kere övmek. Midahaten bir nevi bir çeşit övmek. Müdeyhun az bir övmek. Medhiyyun övmeye mensup. Meddahun övücü. Meddah değil mi? Meddah. Yani şakşakçı anlamında kullanılıyor. Böyle insanları öven, yerli yersiz yalakalığını yapan, yallahçı diyorlar hatta Urfa taraflarında. Meddah yani övücü. Çok fazla öven. Emdahu e, en çok öven. Ma emdahahu ve emdih bihi ise ne acayip övdü demektir. Peki. Medahal ustazu, üstaz, öğretmen, hoca övdü. Kimi? Et-tilmizel müçtehide. Çalışkan olan talebeyi övdü. Burada kara'a var. Kara'a yakra'u tıklatmak.
Evet, aklınıza gelsin. El-Kari'atu mel-Kari'a. Kari'a suresinin aklımıza gelsin. Ne demek kari'a? Kapı çalan kimse. Ayette yani kıyamet anlamında. Kar'a dayfu el-babe. Misafir kapıyı tıklattı. Bu kara'yı size bırakıyorum. Rifa'a, bunu da size bırakıyorum. Yerfa'u, rafa'a, yerfa'u, raf'an. Yani kaldırdı, kaldırıyor ve kaldırmak anlamında. Yükseltmek, kaldırmak. Daha ne var burada? Mesela yerfa'u talibu isba'hu. Talebe parmağını kaldırıyor demektir. Sebaha'yı da size bırakıyorum. Sebaha yesbahu, yüzmek anlamında. Sebaha yesbahu, sibahaten, sabihun, mesbuhun gibi. Bunu da yapacağız kıymetli kardeşler. Yesbahu riyadiyyu bi sür'atin. Riyadi yani sporcu bi sür'atin, süratle yüzüyor. Evet. Dördüncü baba geldik. Dördüncü babta kalalım kıymetli kardeşler. Önce bu ilk üç babı bir sindirelim. Yavaş yavaş gidelim. Bu misalleri yapalım. Mütalaa müzakereyi ihmal etmeyelim. Eğer hoca talebeysek, iki arkadaş isek muhakkak karşılıklı bunların mütalaa ve müzakerelerini yapalım. Allah Teala cümlemizden razı olsun. Kendi rızası için ilim öğrenen ve öğretenlerden bizleri eylesin kıymetli kardeşler. Niyet tahsihlerimizi unutmayalım. Ve sallallahu teala aleyhi ve sellem velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.